Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tarragona Limanı'ndan yükümüzü yükledik. Mersin Limanı'na doğru seyire başladık. Telsizin 16. kanalından Search and Rescue, yani arama ve kurtarma helikopteri sizinle talim yapmak istiyoruz diye bir çağrıda bulundu. Biz de bu çağrıyı kabul ettik. Kendileri kısa süre içinde gemimize yanaşıp arama ve kurtarma talimi gerçekleştireceğiz. Tabii bu çok sık gerçekleşen olaylardan birisi değil. Biz arama ve kurtarma talimleri genelde kağıt üzerinde helikopter gelmiş gibi arama ve kurtarma talimini gerçekleştiriyorduk. Bu konu hakkında biz eğitimliyiz, gerekli eğitimlerimiz var. Fakat gerçek bir helikopterle bir arama kurtarma talimi hiç daha önceden gerçekleştirmedik. Talim başlamadan önce böyle bir video, giriş bir videosu hazırlamak istedim. Çünkü tahminim üzere helikopter gelince çok fazla gürültü olacak, ses olacak. Bu yüzden dışarıda çektiğim kayıtların hiçbirinde ses anlaşılmıyor olacak. Daha çok helikopterin ve rüzgarın sesi olacağını tahmin ediyorum. O yüzden olayı başlamadan bir özetlemek istiyorum. Gemiye helikopter yaklaşacak. Arama ve kurtarma personeli geminin güvertesine inecek. Geminin güvertesine indikten sonra tahminim üzere bir sedye ve bir tane cansız manken gönderecek gemimize. Hani gemimizde herhangi bir personel rahatsızlanmış, hastalanmış gibi onu bir sedyeye yerleştireceğiz. Sedyeye yerleştirdikten sonra gerekli emniyet kemerlerini çekip helikopter personelinin yönlendirmesiyle helikoptere göndereceğiz onu. Böyle talimler çok sık karşılaşmazsınız. Böyle helikopterin gelip bir talim yapması çok sık gerçekleşen bir olay değildir. Bizim için de güzel bir deneyim olacak, güzel bir eğitim, güzel bir talim olacak. Bu talimi sizlerle de paylaşmak istiyorum. O yüzden böyle bir içerik konsepti ayarlamayı düşündüm. Umarım videoyu beğenirsiniz. Her geçen gün sizin desteklerinizle kanalım büyümeye devam ediyor. Videolara yaptığınız yorumlar, beğeniler ve kanala abone olmanız benim kanalımı büyüterek daha çok kitlelere ulaşmamı sağlıyor. Bana yaptığınız geri dönüşler beni çok mutlu ediyor. Hatalı veya eksik bulunduğum konuları öğrenmiş oluyorum ve kendimi her seferinde daha çok geliştirerek sizlere daha iyi bir içerik paylaşmaya çalışıyorum. Kaptan Log serisi aslında denizcilik hayatında bilinmeyenleri ve merak ettiklerinizi burada paylaşarak aklınızdaki soru işaretlerini gidermek. Tekrardan söylediğim gibi, her zaman da dile getirdiğim gibi kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız benim daha çok kitlelere ulaşmamı sağlayacaksınız ve benim için de çok faydalı olacak. Parçalar halinde videolar çekerek yapacağımız talimi sizlerle de paylaşacağım. Umarım video hoşunuza gider ve faydalı olur. Şu anda benim de hazırlanmam, köprü üstüne çıkıp gerekli hazırlıkları yapmam gerekiyor. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Hadi videonun içeriğine geçelim. Personeli hazırlandı.
Şu anda acil durumda gemiden adam kurtarma talimi yapacağız. Helikopter geliyor, onu bekliyoruz. Normalde gece seyrinde biliyorsunuz güverte karanlık oluyor. Şu anda aydınlattık helikopter için. Helikopteri bekliyoruz. 5 dakika içinde gemimizin üzerinizde olacağız dedi. Onları bekliyoruz. Evet, şu anda helikopter ışıklarını yaktı. Yaklaşıyor üzerimize.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make Self unstoppable, dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Şu radarda izini görmüş olduğumuzda bu helikopterin iz düşümü.
Motor vessel RG, RG, RG from the rescue helicopter channel 67.
Yes, go ahead, please. Thank you very much for everything.
Yes, the drill is over. Everything was perfect. Thank you very much to you. Congratulate your crew members. They did a really good job. Thank you very much, and we wish you a nice trip to your destination.
Thank you very much also. Me too. Thank you very much. Thank you. Bye.
You can switch your radar on again, and we can switch to channel 16. Thank you very much, RG. Very, very kind.
Okay, thank you very much. Goodbye.
Evet arkadaşlar, şimdi durumu size özetleyeyim. Gemilerde aylık olarak çeşitli talimler gerçekleştiriyoruz. Bu talimlerden bir tanesi de helikopterle yaralı veya kazazede kurtarma talimidir. Normalde biz bu talimi sürekli helikopterler bize talim yapmadığı için kağıt üzerinde kendimiz helikopter gelmiş gibi bir yaralıyı sedyeye koyarak işte gerekli talim senaryosunu uydurarak gerçekleştiriyoruz. Limandan ayrıldıktan sonra VHF 16. kanalı, yani telsizin 16. kanalından bizi helikopter gemimizin ismini söyleyerek, çağırarak sizinle talim yapmak istiyoruz, talime müsait misiniz diye bir çağrı gerçekleştirmiş.
Gemi kaptanı gerekli talim tecrübemiz var, buyurun sizi bekliyoruz diye kendisi cevaplamış. Hemen sonrasında helikopter gemimizin üzerine yaklaştı. Videoda da izlediğiniz üzere geminin biz güvertesinde bekliyorduk. Geminin kıç tarafına yanaştı. Kıç tarafından helikopterden yaralıyı kurtaracak senaryo gereği personel indi. Sonra senaryo gereği sedye indi. Ve bir tane helikopterden cansız manken indi. Cansız mankeni sedyeye yerleştirdik. Gerekli şekilde kendisini emniyete aldık. Helikoptere geri gönderdik. Talim sonunda da videoda gördüğünüz üzere telsizden bizi çağırarak talimimiz çok güzel geçti. Talime katılan tüm arkadaşlar için teşekkür ederiz dediler. Her denizcinin başına gelecek tarzda bir talim değildir. Bu tarz olaylar yılda bir kere falan karşılaşırsınız. Çok nadir denk geliyor. Ben de size bu seyir sürecimi anlatan bir video konsepti ayarlayacaktım. Bu video konseptine güzel bir içerik olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bizim gemi personeli için de çok gerçekçi ve güzel bir eğitim olmuş oldu. En azından helikopterli kısmını biz senaryo gereği işte helikopter geldi, halatını verdi, yaralıyı aldı gibi gerçekleştiriyorduk. Ama artık gerçek bir talim yaparak, helikopterle birlikte bir talim yaparak güzel bir eğitim yapmış olduk. Biz de artık bir helikopter geldiğinde nasıl davranacağımızı daha iyi bir şekilde öğrendik. Gerçekçi bir senaryoyla bu talimimizi başarıyla tamamladık. Umarım siz de bu içeriği beğenmişsinizdir. Gelecek içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. До свидания.